Merhaba, ben Doçent Doktor Emre EVLİCE. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi Bitki Koruma Bölüm Başkanıyım. Bölümümüzde iki bin yirmi yılından bu yana lisansüstü düzeyde eğitim öğretim faaliyetlerine devam edilmekle beraber iki bin yirmi iki yılı itibariyle lisans düzeyinde ilk kez öğrenci kabul edilmiş ve kontenjanlarımızın tamamı dolmuştur. Ders müfredatımız klasik tarım metotlarının uzaktan algılama, drone, tarım robotları gibi yeni teknolojilerle desteklendiği akıllı tarım uygulamalarını içeren Tarım dört sıfır kapsamında hazırlanan bölümümüzde yedi artı bir eğitim sistemi uygulanmaktadır. Böylece öğrencilerimiz son dönemlerini sektörün önde gelen kuruluşlarında çalışarak hem sektörün ihtiyaçlarını tecrübe etme hem de kendi eksikliklerini tamamlama şansını elde etmektedirler. Bölümümüzde bitki zararları, bitki hastalıkları ve moleküler genetik laboratuvarları bulunmaktadır. Bu laboratuvarların yanı sıra iki yüz elli dönümlük açık alan ve beş dönümlük tam kontrollü sera içeren tarımsal Ar-Ge merkezimizde öğrencilerimiz gerek Ar-Ge faaliyetlerine dahil olmakta, gerekse de öğrenci uygulama çalışmalarını gerçekleştirebilmektedirler. Mezunlarımız başta Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı araştırma enstitüleri, il müdürlükleri, zirai karantina laboratuvarları olmak üzere kamu kurumlarında, bitki koruma ürünleri, gübre, bitki gelişim düzenleyicileri gibi alanlarda çalışan firmaların teknik ve satış birimlerinde TİSİD, ZİMİD, TÜSİAP, Tarım Kredi Kooperatifleri gibi farklı S T K'larda, zirai ilaç bayileri, tohum firmaları, seralar, peyzaj firmaları ve tarım sektörüyle bağlantılı faaliyet gösteren firmalarda, akademik kariyerlerine devam etmek isteyenler üniversitelerde, ayrıca bireysel olarak bitki koruma ürün bayiliği, danışmanlık hizmetleri gibi iş kollarında görev alabilmektedirler. Ulusal ve uluslararası düzeyde kendine yer edinebilecek, bilgi ve donanıma sahip, doğru karar veren, etkili iletişim kuran, tarımsal üretimin her aşamasında karşılaşan problemleri çözme ve bunun devamında uygulama yetisine sahip, yaşam boyu öğrenmeyi amaç edinen, nitelikli ziraat mühendisleri yetiştirmeyi hedefleyen bölümümüze siz üniversite adaylarını davet ediyoruz.